İyi gidiyor. Erzurum'a ilk defa geliyorum.
Nuri Şahin, yeni sezon hazırlıklarının verimli geçtiğini dile getirdi.
Maça geldim. İkinci defa güzel, otel güzel, sahalar çok güzel.
Şahin, Antalyaspor'da iyi bir sezon geçireceklerine inandığını söyledi.
Aslında ikiye ayırmak lazım. Biz bu Covid olayları başlayana kadar aslında çok da fena gitmiyorduk açıkçası Ersun Hoca geldikten sonra ama Covid pandemi olayları bizi biraz geriye attı, bizi biraz yıprattı. Kupa finaline de tam gücümüzle çıkamadık ne yazık ki. Tarihimizde ikinci defa galiba final oynadık. Gönül isterdi ki alalım, ilk defa kupayı Antalya'ya getirelim ama olmadı. Şimdi bir Süper Kupa var. İnşallah orada ilk kupamızı kazanırız. Lige bakacak olursak çok inanılmaz uzun bir <laughs> maraton. O yüzden şimdilik bir hedef koymak yanlış olur ama rakibini zorlayan, her maça kazanmak için çıkan ve iyi futbolculardan kurulu, taktik disiplin olan bir takım olursak inşallah bu sene de taraftarlarla, ben de heyecanla bekliyorum. Türkiye'de taraftarlarla da hiç oynamadım. Bir kupa finalinde orada da çok az taraftar vardı ne yazık ki. Güzel olacağını düşünüyorum.